Bismillahirrahmanirrahim. yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü ve bundan seksen dokuz sene evvel yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde mecliste kabul edilen altı yüz yetmiş bir numaralı şapka iktizası hakkındaki kanun ile ilgili basın açıklaması gerçekleştireceğiz. Kadına şiddetle mücadele gününde kadına yönelik şiddeti kınıyor ve bu konuda sembol bir şahsiyet olan Erzurumlu Şalcı Şöhret Bacı'yı rahmetle anıyoruz. Şalcı Bacı şapka kanununa muhalefetten asılmıştı. O yaşlı kendi halinde zavallı bir bohçacı kadındı. Sırtında bohçası, içinde kumaşlar, havlular evden eve dolaşır, bir iki parça mal satarak ekmek parası çıkartırdı. Ne ilginç bir tesadüftür ki Şalcı Bacı kadına karşı şiddetle mücadele günü olan yirmi beş Kasım'da çıkan şapka kanunundan dolayı asılmıştır. Sehpada sallanan cesedini iki gün halkı korkutmak, dehşete düşürmek için teşhir edildikten sonra ancak gömülmüştür. Cumhuriyet olduğu iddia edilen rejimin ilk yıllarında Cumhur'un en ufak bir tepkisinin sonu idam edilmekti. Kadına şiddet bu ülkede ilk devlet tarafından yapılmıştır. Bugün ülkemizde her beş kadından ikisi şiddet görmektedir. Bunun tek sebebi de eğitimde insanların kalbine Allah korkusu ve kul hakkı anlayışının yerleştirilmemesidir. Bu yapılmadıkça kadına şiddet artarak devam edecektir. Kadına şiddetle mücadele gününde kadına karşı şiddetin her türlüsünü İnsan Hakları Savunucuları Derneği olarak reddediyor ve kınıyoruz. Şalcı Bacı adlı yaşlı kadının idam edildiği yirmi beş Kasım'da çıkartılan Şapka Kanunu'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi azaları ile mensup memurun ve müstahdemin Türk milletinin iktisa etmiş olduğu fötr şapkayı giymek mecburiyetindedir.
Denilerek vatandaşa, memura, milletvekillerine şapka giymek mecburiyeti getirilmiştir. Bugün hala geçerlilikte olan bu kanuna göre sokağa fötr şapkayla çıkmayan milletvekili, memur ve vatandaşlar suç işlemektedirler. Bu kanun insan haklarını ihlaldir. İnsanların özel yaşamına müdahaledir ve ülkemize hiç yakışmamaktadır. Şapka kanununun ilan edildiği bugün vesilesi ile bu açıklamayı yaparak devleti, meclisi bu konuda göreve çağırıyoruz. İnsan hakları ihlalcisi ve insanlara özgür iradesi dışında zorla yaptırım içeren bu kanunun derhal kaldırılması için harekete geçilmelidir. Gece saat ondan sonra Batı'da birçok ülkede olduğu gibi içki satış yasağı uygulamasını insanların yaşam biçimine müdahale olarak nitelendirenlerin gerçek anlamda insanların yaşam biçimine müdahale sayılabilecek bir kanunla ilgili olarak hiçbir açıklama yaptığını duymuyor ve görmüyoruz. İçki konusunu köşelerinde enine boyuna inceleyenlerin şapka kanunu ile ilgili hiçbir açıklamasıyla karşılaşmadık. Geçmişte yaşam biçimine müdahaleyi kabul etmeyen halk bu kanuna karşı çıkmıştı. Fakat bugünkü gibi anlayışla karşılanmamıştı. Karşı çıkanlar idam edilmişti. Zindanlara hapsedilmiş, falaka cezasına tabi tutulmuştu. Fötr şapkasız dışarı çıkanlar hapis cezasına çarptırılmışlardı. Bu devlet tarafından vatandaşın temel hak ve özgürlüklerine müdahale ve insan hakları ihlalidir. Devletin görevi vatandaştan vergi alıp karşılığında güvenlik, yol, su, eğitim benzeri hizmetleri getirmektir. Bir yaşam ve giyim tarzını vatandaşa zorla dayatılması, buna uymayanların cezalandırılması devletin görevi değildir. Vatandaşın özel yaşamı ve giyeceği devleti ilgilendiren bir konu da değildir. Bu yasa derhal kaldırılmalı, devlet geçmişi ile yüzleşerek buna tepkisini koyduğu için cezalandırılan halktan özür dilemelidir. İadeye itibar yapılmalıdır. Bu yasayla yaşam ve giyim biçimlerine müdahale edilmesine karşı çıktıkları için devlet tarafından idam edilenlerin kanuni varisleri tazminat talepleri için resmi işlem başlatmalıdır. Uludere mağdurları için tazminat ödeyen devlet, şapka kanunu mağdurlarına da tazminat ödemelidir.
Bu konuda devletten tazminat talepleri olacak vatandaşlarımıza İnsan Hakları Savunucuları Derneği'nde gönüllü hizmet veren avukatlarımız vasıtasıyla ulusal ve uluslararası kurumlarda açılacak davalara danışmanlık hizmeti vermeye hazırız. Bu yasanın yürürlükte olması Türkiye'nin altına imza attığı İnsan Hakları Sözleşmesi'ne göre ciddi bir ihlaldir. Hükümeti ve meclisi göreve çağırıyoruz. Türkiye'nin altına imza attığı İnsan Hakları Sözleşmelerinin gereğini yerine getirip bu kanunu derhal kaldırmaya davet ediyoruz. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Osman, bu başkanın adı neydi ya?
Nasıl?
İnsan Hakları Başkanı neydi?
Ali Akbaş açıklamayı yapan.
Ha, Ali Akbas.
Allah razı olsun.